Evet değerli müşterilerimiz. Şimdi Balıkesir Manyas Çakırca Mahallesi'ne bağlı 4720 metrekare tarlamızın içerisine geldik. Köy yanı zaten köy altı diye geçiyor tapuda. Köy yanı diye geçiyor. Ben şimdi alayım kamerayı. Burası ana asfalta cephe. Şu köyün ana asfaltına cephe. Müthiş bir yer. İçerisinde kuyusu var. Elektrik var. Zaten sokak lambası bakın hemen şurası sokak lambası. Yan tarafımızda bir tane barakadan dam gibi bir şey yapmışlar. Onun orada bir tane de panel var, bakın şurada. Panel var. Elektrik problemi yok. Bizim tarlamızın içerisinde bir tane kuyumuz var. Yan taraftaki komşu da şu an bizim tarlanın içerisindeki kuyudan suyu alıyor. Bakın şöyle. Suyumuz burası. Tarlamız burası. Son evlen aramız şöyle bir mesafemiz var. Bak köşesini görüyorsunuz. Ekili olduğu için içerisine girmedim. Dediğim gibi 4720 metrekare. Çok güzel bir tarla. Bütün ilan sitelerimizle paylaşacağız. Köyün en son evlen bitişik dediğim gibi. Bitişikler. Böyle bir yer. Şöyle bakın. İçerisinde iki tane büyük, üç tane hatta ceviz ağacı var içerisinde. Köyün yanında olsun, elektriğim suyum olsun diyen değerli müşterilerimiz için biçilmiş bir kaftan. Harika bir yer. Çakırca Köyü. Bakın şurası köy. Şimdi biraz sonra havadan da şeylerini alacağım, görüntülerini alacağız. Manyas merkeze yaklaşık olarak 17-18 kilometre mesafede burası. Oksijeni bol, gayet güzel. Doğası güzel. İnsanları da iyidir. Güzel bir köy. Yerimiz burası. Şimdiden alan arkadaşlara, alan müşterilerimize hayırlı uğurlu olsun. Daha iyileriyle görüşmek üzere inşallah. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.